Fatma Hanım, tekrar merhaba.
Merhabalar.
Şimdi sanal gerçeklikle ilgili sohbet ettik, gözlüğümüzü denedik. Evet, şimdi fikirlerinizi almak istiyorum. Sanal gerçeklikle ilgili bir fikriniz oluştu mu? Nedir? Düşünceniz nedir?
Sanal gerçek, gerçek gibi. Ya böyle içine giriyorum sanki dokundum dokunacağım. Gerçek ulaştım ulaştım ama ulaşamıyorsun. Yani farklı.
Evet. Bunu algılamanıza gözlük çok yardımcı oldu aslında, değil mi?
Aynen. Gözlük bayağı bir yardımcı oldu. Yani değişik bir şey ya. Bunu 5 liraya da mal etmek çok güzel bir şey. Ben <laughs> hemen çocuklarımla birlikte bunu yapacağım.
<chuckles> Evet. Peki şimdi sizce az önce konuşmuştuk. Sanal gerçeklik eğitime olumlu olumsuz katkısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu deneyimledikten sonra.
Olumlu.
Mesela okulumuzun müzesini isteseydiniz uzaktan gezemezdiniz ama bu gözlük sayesinde gezmiş oldunuz. Ana sınıfımızı gezmiş oldunuz.
Tabii ki. Evet.
Nasıl hissettirdi size? Gerçekten gezmişlik hissi verdi mi?
Çok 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 güzel bir duygu. Ya aynısının tıpkısı ya. Sadece bir farkı işte hani dokunamıyorsun ama aynı sanki içindeymişsin, yaşıyorsun.
Evet.
Dokunamıyorsun. Oturayım derken oturamıyorsun çünkü farklı yer. Çok güzel.
Evet, eğitime olumlu katkısı olacağını düşünüyorsunuz o zaman, değil mi?
Evet, düşünüyorum.
Evet.
Çok iyi şekilde kullanıldıktan sonra katkısı olacağını düşünüyorum.
Evet. Peki gözlüğü ilk kez denemek ne hissettirdi size?
Çok heyecanlandım. <laughs> Değişik bir şeydi. Ya bilmiyorum. Ben bir an sınıfın içine girdiğimi ama bir baktım bir şey, başka bir şey. Ya ama farklı yerdeyim. Çok değişik bir şey.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlı.
Evet, anlıyorum. Çok güzel, sevindim. Olumlu yönde fikir edinmenizi sağlamak da çok güzeldi tabii ki.
Aynen.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.